Herkese merhabalar. Evet, Kova Burcu konu kanalına hoş geldiniz. Değerli takipçiler, değerli aboneler. Evet sevgili boğalar, yükselen boğalar. Bakalım bu hafta boğalar için neler var sevgili boğalar. Evet. Evet arkadaşlar, başlamadan önce kanala abone olup beğeni yapıp bir de yorumlarda paylaşırsanız seviniriz. Evet, sizler için bildiğiniz gibi her hafta ücretsiz yorum yapıyorum. Şimdi sevgili boğalar, biraz da tabii hem astroloji hem sembollere bakaraktan hem de bakalım bu haftaki durumunuz ne? Şimdi arkadaşlar bakın, ilk gördüğüm iki tane bariz burç sembolü var yani. Bir tanesi Kova burcu ve bir tanesi de yengeç. Yani bir kova ve yengeç. Bu burçlarla ilgili bu hafta yani belki flörtünüz, belki iş arkadaşınız ya da belki başka bir şey, bununla ilgili bir şey olabilir ve bu iki burcun olduğu yerde de bir soru işareti çıkmış. Yani evet, kafanızı kurcalayan bazı şeyler var bu kişilerle ilgili ya da burcunu bilmiyorsanız kova ve yengeç olabilir. Bir de burada şey çıkmış arkadaşlar, böyle merdiven gibi bir şey çıkmış ve merdivenin tepesinde de bir kuş görünüyor. Yani şöyle söyleyeyim, bir hedefiniz var ve bu hedefinize belki de ulaştıktan sonra güzel bir haber başka bir tarafa gidebilir. Yani nasıl olacak bu? Yani sizin ulaştığınız hedefi birçok kişi duyacak. Yani yaptığınız bir iş olabilir. Yani bu işte bir başarı var tabii. Bunu birçok kişi duyabilir. Yani etraf çok aydınlık görünüyor sevgili boğalar. Hadi bakalım, hayırlısı olsun şimdiden diyorum. Burada bir C harfi var, bir de L harfi var arkadaşlar. Bir de 7 sayısı var. Bakın 7 bildiğiniz gibi mucize sayısı. Bir de ben şunu da ekleyerek söyleyeyim. Yapabiliyorsanız 7 gün, yani bir yaptığınız ritüel. Bakın bu sadece şey değil. Bu dua da olabilir. 7 gün dua da okuyabilirsiniz. Hiç yani ara vermeden, kesintisiz. Bu ne olabilir mesela? Yani bir ayetel kürsü olabilir. Bu 7 rakamı sembolik olarak güzel mucize rakamıdır. Olmayacak şeyler olur arkadaşlar. Böyle düşünmediğiniz, yani iyi anlamda olabilecek şeyler. Belki hayal ettiğiniz bir şey vardır uzun yıllardır. Bu olabilir. Hiç belli olmaz. Yani karşınıza bir fırsat çıkıverir.
20 tabi şimdi önümüzdeki 7 Ağustos tabi bu şey içerisinde de olabilir. Yani 7 Ağustos'ta bence şöyle bir göz önüne alın. Zaten bu ay bitti biliyorsunuz. 27'si. Yani bir mail, ne bileyim bir başka bir şey bir yerden size bir şekilde güzel bir haber gelebilir. Ama bu 7'sinde beklediğiniz bir şey varsa o da olabilir. Bir de burada elinde sanki böyle bir kupa taşır gibi birisi çıkmış. Böyle hani böyle kupa dediğimde şey böyle arkadaşlar, yani büyük bir kupa, sanki bir şeyin ödülünü alacakmışsınız gibi bir sembol çıkmış. Onun tam altında bir horoz ve bir de bir tavuk çıkmış. Şimdi bu da tabii sembolik olarak aile bireyleri olabilir. Horoz ve tavuk. Yani bir anne baba. Bunlarla ilgili bir şeyiniz varsa bunlar çözümlenebilir. Annenizle babanızla ilgili bazı şeyler varsa bunları çözebilirsiniz. Ne bileyim, kimileri ayrı eve çıkmak isteyeceklerdir. Belki böyle bir karar almışsınızdır. Böyle bir şeyi çözebilirsiniz. Bu ayağınız bir adağa da işaret eder. Eğer yapmadığınız, dilemediğiniz bir adak varsa bu adağı da şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Verin bence. Şimdi ikili ilişkiler konusunda boğaların güzel bir dönemi. Vallahi bu dönemde arkadaşlar ben size şunu söyleyeyim. Eski birlikte olduğunuz kişilerin, yani o aslında böyle istemediğiniz yani kişilerin, belki de istediğiniz kişilerin bir başkasıyla, birisiyle yani bir ilişkisi ve evliliğini de duyabilirsiniz o kişilerin. Ondan sonra diyeceksiniz oh be kurtulmuşum diyebilirsiniz yani. Bakın kimileri için de bu iyi bir şey yani. Yani yanlış bir ilişkiyi ve evlilik yapmaktansa bir şeyleri görmeniz sizin için çok iyi ki Merkür Retrosu'nda bunların hepsi yüzümüze vuruluyor yani ve çıkıyor. Tabii bu Merkür'de bazı gerçekler, dediğim gibi insanın duymak istemediği şeyler de yüzüne vurulur. İşte bunlardan bir tanesi de ilişkilerle ilgili sevgili boğalar. Bunlarla yüzleşeceksiniz yani. Bu yani kaçınılmazlıktan ziyade bir nebze de hayatın bize göstermiş olduğu bir ilerleyiş. Yani gezegenlerin belli bir şeyde gezegenler hiç durmuyor biliyorsunuz ve onlar artık kendi şeyinde, açılarında, açısına göre yaptıkları tabii kare açılar sizin ister istemez hayatınızda birçok şeyi değiştirebilir. Zaten yükseleniniz akrep ve kova ise söylememe gerek yok. Birçok yenilik hayatınıza dahil olacak. Yani ay burcunuz boğa olup da bu videoyu tabii izleyeceksiniz. Ama yükseleniniz kova ise kovayı izleyeceksiniz.
Şimdi sevgili boğalar, para yönünden bir kere size söyleyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Para yönünden bazıları yorumlarda yazıyor. Benim çok iyi gitmiyor, şöyle oluyor, böyle. Bakın sizde bir blokaj vardır arkadaşlar. Bunlar bilinçaltınızda olan blokajlardır. Bunlarla ilgili olabilir. Yani hiçbir şey sebepsiz değil. O yüzden biraz bunları bir sorgulayın. Nerede yanlış yaptığınızı, parayla ilgili tutumlarınızı gözden geçirin. Bir ön yargı varsa, bir olumsuz inanç varsa para şeyleri tıkanır arkadaşlar. Bu blokajlar çünkü çok önemli. Bunları da belli bilinçaltı çalışmaları var. Onlarla yapabilirsiniz. Tabii özel bir koçtan seans almak, ne bileyim bildiğiniz bir yer varsa gidin tabii oradan bir hizmet alın. Ya da psikolojik olarak sizi bunalttıysa bir psikoloğa gideceksiniz yani. Bunun başka bir alternatifi yok. Şimdi bu başka tabii ayrı bir konu ama ben gene bunu söylemek isterim. Tabii para konularınız güzel. 2-3 tane yolunuz var. Biri birine bağlanıyor sevgili boğalar. Zaten doğum haritanızda da şöyle bir kafanızı dinleme dönemi diyelim. Gerek sevdiğiniz kişiyle gerek tek ama kafanızı dinleyeceksiniz bu dönemde. Yani güzel bir dinlenmeyi daha doğrusu hak ettiniz diye düşünüyorum. Tabii boğalar da bu sene yoruldular. Hem böyle kariyerlerindeki çok hızlılık, ilerleyiş, yani birçok sorumluluğunuz üstüne gelmesi sizi bir nebze de çok yormuş olabilir arkadaşlar. Kimileri işsizlikten muzdaripken kimileri de bu kadar çok işin üstüne yığılmasından şikayetçi. Ne kadar garip değil mi? Yani hayatta işte böyle arkadaşlar. Herkes bir şeyle sınıyor. Yani şimdi bunun haricinde sevgili boğalar, bakın burada sembolik olarak bir soru işareti var değil mi? İki burcun olduğu yerde. Bir de burada şöyle söyleyeyim. Devenin hani boynu olur ya böyle arkadaşlar. Sanki bir yere böyle bir şey yer gibi çıkmış. Bakın bir eğer ki böyle miras ve benzeri ailenizle ilgili bir konu varsa bu konuda çözülebilir. Bir de burada şöyle söyleyeyim. Böyle şey çıkmış arkadaşlar. Sansarları bilmiyorum, biliyor musunuz hayvan olarak ki büyük ihtimal birçok kişi biliyor. Gelinciye benzer bir şey çıkmış. Bakın çevrenizde sinsi birisi var. Bu kişiye dikkat edin. Yani böyle birisi ne işaret edebilir sansarın olması. İlla var demiyorum ama olabilme ihtimali de tabii var. Buna dikkat edin. Biraz bu anlama geliyor. Hani diyorlar ya sansarlar ne kadar sevimli. Sen onu bir de tavuk yerken gör bakalım da bakalım ne kadar sevimliymiş. Neyse şimdi hayvanları kötülemek şeyimiz yok tabii burada ama yani işin tabii doğanın bir realitesi var ve bu realiteyi de görmek lazım. Bazı insanlar bu gerçeği görmüyor. Bir de at çıkmış arkadaşlar bakın burada.
Yani bir muradınız olacak sevgili boğalar, istediğiniz bir şey. Yani çok hızlı bir şekilde bu yıl bitmeden bile olabilir yani. Kimileri belki 2 yıl kendine bir hedef koymuştur. Umarım hedef koyuyorsunuzdur kendinize. Hedef koymanızı öneririm arkadaşlar. Bir vizyon tablosu oluşturun. Yani vizyon çok önemli bir şey insanın hayatında. Bu tabloyu oluşturmak. Neyi elde etmek istiyorsanız onların resimlerini telefonunuzun ekranına bunları yapabilirsiniz. Bu da iyi bir şey. Şimdi bir böyle bilinç sıçraması boğalarda olacak. Çünkü yani siz eskisinden de çok da cömert de olabilirsiniz sevgili boğalar. Ki bu size çok kazandıracak yani bu cömert olmak. Yani siz bir verip 10 geri alacaksınız. Yani siz istemediğiniz halde ayağınıza gelebilecek şeyler çok fazla. Çünkü cömert insanlar bir verirse onlara 10 gelir. Bu hayatta böyledir. Parayla olmasa bile başka türlü gelir bir şeyler. Bunları unutmayın. Şimdi sevgili boğalar, bir de şöyle söyleyeyim size. Bu hafta birileriyle önemli görüşme yapabilirsiniz. Gerek iş, gerek özel hayatınızla ilgili bir görüşme yapabilirsiniz birileriyle. Burada bir balık sembolü de çıkmış. Bir balık burcundan birisi de olabilir bu kişi. Konuşacağınız yani görüşeceğiniz. Şimdi eski ekslere gelecek olursam onların tekrar gün yüzüne çıkma dönemi, onlarla karşılaşma ihtimaliniz yüksek. Bu gerek ateş burcundan olabilir, gerek toprak burcu olabilir. Yani tekrar size bir teklif gelebilir. Birlikte olma teklifi, tekrardan yeniden bir araya gelme. Artık siz düşünüp taşınıp kararınızı vereceksiniz. Ama bu Merkür'de ne kadar sağlıklı olur, onu zaten söylemiştim. Bunları iyi düşünün. Evet, sağlıkla ilgili konulara biraz dikkat edin. Yani bir böyle yediğinize içtiğinize falan dikkat etmeye çalışın sevgili boğalar. Boğalar yani boğazına düşkün burçtur. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Yani bir kilo milo almayın o kadar fazla. Burada bir tam aşağı tarafta bakın şöyle bir sembol var. Yılan var arkadaşlar. Yılan olduğu yerde de bir C harfi çıkmış böyle. Yani Sansar'a da yakın yerde çıkmış. Yani bu kişiyle ilgili bir gizli bir şey öğrenebilirsiniz. Yani isminin içerisinde C harfi olan birisiyle ilgili ya bir şey duyacaksınız ya da öğreneceksiniz bu kişiyle ilgili.
Bir de bakın şöyle bir sembol çıkmış. Bir kadın sembolü var. Elinde bir küçük çocuk var arkadaşlar. Bakın bu da şu anlama gelir. Aslında bir mutlu aile sembolizmidir bu. Yani elinde bir, belki sizin ileriki yaşamınızda ya da çocuğu hiç şu ana kadar hiç evlenmemişler. Belli bir yaşa gelmiş. Belki de çocuğunuz da olabilir arkadaşlar. Yani böyle bir karar alıp evlenebilirsiniz. Böyle elinize geç de olsa bir çocuk alabilme ihtimaliniz yüksek. Neden olmasın yani. Evet sevgili boğalar. Güzel bir açılımdı bence. Ben sembolleri çok beğendim. Okumalarını ve gayet de temiz, ferah çıkıyorsunuz ama yolunuz da var. Bunu unutmayın arkadaşlar. Ayın özellikle 27'sinden yani bugünden sonraki dönemler çok önemli. Bunlara dikkat edin. Başka da bir şey söylemiyorum. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi tabağımıza bir bakalım. <clears throat> Evet, benim güzel enerjilerim güzel boğalara gitsin şimdiden. Dileğinizi tutun arkadaşlar. Evet sevgili boğalar, dileğiniz oluyor. Evet bakın burada çok ilginç bir sembol var. Siz iki kişi yani birisiyle çok kafa kafaya verip çok özel bir konu konuşacaksınız birisiyle sevgili boğalar. Hatta bu konuşmadan sonra da belki bu dönem son kararı vermiş olabilirsiniz. Gerek ilişkiniz gerek işinizle ilgili son bir karar olmuş olacak. Kocaman bir balık çıkmış arkadaşlar. Çok güzel bir nasibiniz var. Bir de maske çıkmış. Bakın birilerinin gerçek yüzü ortaya çıkabilir bu dönemde. Yani zaten aslan yeni ayı var biliyorsunuz. Bu aslan yeni ayı da sizin hem sağlık hem kariyer evinizde önemli bir yükseliş gösterecek. Bunlara da dikkat edin. Sevgili boğalar, farkında olun yani arkadaşlar bir şeylerin. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Bu haftaki yorumum bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala destek olmak için lütfen abonelerinizi, gerek hediyelerinizi bizden ihmal etmeyin. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşçakalın.